Merhaba arkadaşlar, bugün size Minecraft P S dörtte Hardcore Survival serimizin ikinci sezonun otuz beşinci bölümüyle karşınızdayım. Biliyorsanız e, ma-, e, büyük madende yeni malzemeler, yani yeni ma-, yeni elementler bulmaya çalışıyordu. Bu böyle arkadaşlar eğer daha fazla, e, Minecraft P S dörtte Hardcore Survival gelmişsiniz. Bir önceki Hardcore Survival izlemesi sağ izleyin arkadaşlar. Bu arada elimden yanlışlıkla, e, kılıcı attım. Şimdi bu bölümde arkadaşlar, e, gene madende kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ve arkadaşlar bir sonraki bölümde de sizden lütfen yorumlarda kısmında Ee, ne, ne yapacağımı söyleyin. Çünkü bazılarınız yazmıyor. Lütfen yazın arkadaşlar, e, yorumlarda. Geçen bölüm hatırlarsanız şu chest'e yok, bu şey, şu chest'teydi galiba hatırlıyorsam. E, redstone bulmuştuk, altın bulmuştuk arkadaşlar geçen bölüm. Bu arada gece oluyor, hemen şöyle bir uyuyalım. Yani uy-, uyuyamıyoruz. Şu an gece. Canavarlar var, gece oluyor bir yandan da. Canavarlar var yakınlarda. Neyse biraz canavarlarla kapışalım, ondan sonra e, madene geçeriz. Game Boy'a sizden korkacak, korkacak değilim lan. Sizden korkacak değilim. Bak şu an bir iskelet sesi geliyor. Ha bak ileride creeper var. İleride abi creeper var. Şu ileride skeleton var diye biliyorum. İs-, is-, iskelet yani. Şimdi birazdan zombi de gelir, örümcek de gelir. Ben biliyorum vallahi bunları. O değil de ben acıktım ya. Allah creeper o da. Çabuk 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 çabuk. Evimin yakınlarında ha bak, evimin yakınlarında canavar var. Ben şu anda uyuyamıyorum. Ha bak. Çadırımın orada da, çadır, çadırımın orada diyorum. Evimin orada da creeper var. Creeper, sakın beni patlatma. Sakın beni patlatma. Ev, ev, ev çok uzakta diyor. Şimdi bir dakika, yemek lazım bize ya. Çok açım. Şimdi bir dakika abi. Yani şöyle bir... Abi çok açım vallahi ya. Zombi eti mi yiyeceğim illa? Zombi eti yersem de şu anda zehirlendim vallahi. Gerçekten zehirlendim. Uyuyamıyorum ya. Bakın bir daha arkadaşlar. Uyuyamıyorum ha. Time set mi çeksek acaba? Hemen şöyle arkadaşlar. Time set çekelim ya. Saati hemen ee, gündüz yapalım. Evet. Evet. Şey, şey yaptık. Time setimizi çektik. Oha, Enderman var. Enderman var. Sekme şekli yapmaya çalışıyorsun ha?
Skeleton. Heh, öldün tamam. Yalnız e, tarlamın orada creeper var. Tarlamın orada creeper var. Ben hiç bulaşmak istemiyorum. Abi şimdi Creeper gelecek misin ya ama geliyor. Vallahi geliyor abi. Creeper. Gel seninle kapışalım. Vallahi seninle kapışmayı özledim ha. Geçen geçen sezonda bayağı kapışmıştık <laughs> arkadaşlar. Ah, patladı. Güzel. Neyse en azından en azından canım gitmedi. Hmm. Şimdi hemen oraya gidip bir kum e, tavuk sabahı ne arıyorsun ya? Hemen şöyle bir oraya bir oraya bir toprak koyalım ya. Bakayım toprağımız var mıydı bizim? Aa, bayağı var. altmış dörtlük var bizde, tamam. Yalnız ben bayağı açım ya. Bir dakika, bir saniye abi. Şuradan. Ha, bir dakika. Şurada hemen. Evet, evet, hemen bunu yiyelim. Çiğ tavuğu. Bir de zorlu, bir de zorda oynadığımız için arkadaşlar bayağı bir ölü, bayağı bir şey oluyorum. Şu on beşliği alalım hatta. Oraya gidelim önce. Oraya bir düzleyelim, sonra arkadaşlar madenimize devam edelim. Şimdi gidelim arkadaşlar. Oo, burada da X P'leri alalım. Şuradan hemen X P'leri alalım. Evet, şimdi hemen burayı bir düzleyelim arkadaşlar. İkinci sezonun ilk bölümünde hatırlarsanız Creeper da gene benim tarlamı patlatmıştı. Ben de burayı hemen bir düzlemeye çalışıyorum. Alanı. Abi ileriden iskelet sesi geliyor ama nereden geliyor ya? İleriden gerçekten iskelet sesi geliyor. Ha bak. Gene iskelet sesi geliyor. Harbiden bir iskelet sesi geliyor arkadaşlar. Ben şöyle bir çiğ tavuğu gene ye. Hmm, yine zehirlendim ya. Domuz var. Şu ileride domuz var.
Tamam, bunu da aldık. Çok güzel. Abi biraz kum kasalım ya. Bayağı da kum, kum kas, e, ka-, kasmıyorduk. Kazmıyorduk. Ha, dur şunu da kasalım ya. Şu em, ematlı olan. Tamam. Bizde yemek var mıydı? Ha, şu çiğ şeyimiz var. Tamam, yedik bunu da. Şimdi gidelim abi. Ee, şunları bir halledip gelelim. Şimdi şunları bir koyalım önce. Abi bir dakika. O yemeği alalım biz önce. O değil koyamıyoruz galiba. Kumla daha önce kazmıştık yirmi iki tane. Bunlardan da arkadaşlar şey yapabiliyoruz. Ee, tüy. Şimdi arkadaşlar artık madene gitme zamanı geldi. En son e, Skeleton'a o da beni öldürmüştü ya. E, o da beni öldürmeye çalışıyorlardı. Tam o noktada kaldı. Tam o noktada kaldı, kaldık arkadaşlar. Yalnız gene acıktım. Zombi sesleri geliyor. Gidelim bakalım aşağıya. Arkadaşlar bir sonraki bölümde lütfen arkadaşlar lütfen bir sonraki bölümde ne yapalım lütfen sorun arkadaşlar. Çünkü hep aynı şeyde yapıyoruz. Bir de ne yapacağımız konusunda da fikrim yok. Yani bu seride arkadaşlar hiç e, Diamond da bulamadık. Zümrüt gerçi zümrüt bir tane bula, zümrüt galiba hiç bulamadık. Ama şeyi bulabildik. Redstone, Lapis Lazuli falan onlardan bulabildik. Altını da bulabildik. Ana slime'lar var burada. Ha, sen lavda öldün. Arkadaşlar bakın şurada skeletonlar tam şuradaydı.
Aa, slime şurada. Creeper. Yalnız ben buraya keşke şeyle çıksaydım ya. Bir tane şöyle. Üste çıkalım hemen şöyle. Aa, şurada redstone var. İyi de oradan alabilir miyiz? İnşallah alırız abi. Şimdi şuradan bir... Evet. Oraya bir dikkatli kırsak hiç de fena olmaz. Aşağı inmeyelim şimdi, lavda falan ölürüz. Şu, şu, şu ileride sanki canavarlar var gibi ama. Yalnız ben mesaisiz bir şekilde madene çıktım. Allah, zombi var. Hem de zırhlı zombi, bir dakika. Zırhlı zombi var şurada. Yok, skeleton mu? Skeletonmuş abi. Sen kime şekil yapmaya çalışıyorsun he? Terbiyesiz herif seni. He? Terbiyesiz skeleton. Sen kime şekil yapmaya çalışıyorsun he? Lan. Oha. Slime de, slime de geldi. Çok güzel. Slime de geldi. Çok güzel. Dur. Lan hayır. Lavda, lavda öldüm ya. O zaman arkadaşlar ben artık ben artık vallahi meşaleyle çıkmak zorundayım oraya. Başka meşalemiz yoktu değil mi? Şuradan bakalım. Aynen yokmuş, tamam. Hemen şöyle crafting table'dan yapalım. Evet. Crafting table'dan yapalım arkadaşlar. Şöyle şöyle şöyle. Fazla fazla olsun, evet. Tamam. Gidelim arkadaşlar şimdi oraya. Ve artık katlanamıyorum gerçekten. Yalnız ben bir time set bir çekeyim tekrar. Yine gündüz olsun. Şimdi arkadaşlar tekrar oraya gideceğim ve şunun o madenin üstüne çıkacağım arkadaşlar. Gidelim hemen. Evet. Bunun üstünde bir şey yoktu galiba değil mi? Yoktu galiba.
Burada en son lav vardı. Orayı kapatmıştık hatırlarsınız geçen, geçen sezon. Geçen sezon orayı kapatmıştık. Şimdi abi şurada skeleton vardı değil mi? Skeleton. Ha, ölmüş galiba o. Ya şurada lav var. Orayı nasıl kapatabiliriz diye düşünüyorum valla. Şurada bakın. Demir gibi bir şey var orada. İleride şu üstte şey gördük. Ne gördük? Ee, şöyle bir üste çıkalım. Tamam, üste çıkabildik. Şimdi abi çok dikkatli bir şekilde hemen ben dikkatli bir şekilde ondan gitmeye çalışacağım. Aa, örümcek var. Canavarların hepsi burada mı lan? Buradaymış ya. Örümcek var. Abi bilmiyorum, şu anda tırsmaya başlıyorum ama bu korku oyunu değil. Korku oyunu da değil. Korku oyunu olsa tırsam tabii ama bu kadar tırsmam yani. Şimdi şurada redstone var. Allah, bir tanesi aşağı düştü lava. Heh, tamam, redstone. Arkadaşlar. Şimdi çok dikkatli bir şekilde şunları bir kırmaya çalışacağız. Redstone bulduk gene. Geçen bölümde olduğu gibi. Çok dikkatli bir şekilde çıkmaya çalışacağız. Ya aşağı düştü lava. Tamam. Güzel. Dikkatli bir şekilde redstone'ları. Ha bak şu üstte de var. Şu üstte de şu üstte de redstone'lar var. Anam creeper var. Canavarlar geziyor burada şimdi. Şu aşağıda ne var acaba? Aa, anam. Örümcek geldi. Allah, örümcek vallahi geldi. Öldün. Tamam, süper.
Allah. Sen nereden geldin ya? Ben kaçıyorum buradan. Abi ben buradan gerçekten kaçıyorum. Bir şey vurdu. Bir şey vurdu. Yarasa bile var burada. Şimdi bir dakika. Şu lavı kapatmak için bir çözüm bulmam lazım ya. Şöyle bir kapatsak. Yok. Aa, şimdi burada lav daha çok şey yaptı. Allah. Yanacağım la. Heh, korktum tamam. Tamam yarasa. Tamam zombi var. Zombi de zombi öldüreyim de. Hı, tamam. Slime. Hı, tamam. Çok güzel. Öldü. Slime küçük bir slime gelmiş ya sadece o kadar. O derece yani. Küçük bir slime gelmiş orada. Yarasa var burada. Yarasa beni öldürmüyor. Yarasadan zarar gelmez ya. Şimdi şu üstte bir çıkalım da tekrar. Az önce orada skeleton beni öldürdü. Oklu bir şekilde ama ben ölmedim. Gerçekten ölmedim. Bak tam şurada öldürdü. Tam şurada. Tam şurada öldürdü abi. Hmm, şimdi çaktırmamaya devam. Allah gene skeleton orada. Aşağı inmeyeyim de dur. Anam geliyor vallahi geliyor. Gel, geliyor vallahi geliyor. Ama geçen bölüm geldiği de gibi. Bak geçen bölüm finalinde geldi ama. Gel, gel, geliyor vallahi. Kaç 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 kaç. Şuraya saklan. Orada mı hala? Ha hala orada bak. Hala orada. Oğlum seni var ya mahvedeceğim ha. Heh, öldün. Süper. Tamam. Çok şükür öldü. Abi çok şükür öldü ya. Şimdi başka canavarlar da yok. Yalnız oraya gitme, şuraya gitme, oradan sonrasında gitme şey oluyor ha.
Gideceğim ya. Vallahi artık gideceğim. Korkmuyorum lan sizden. Ben buradan böyle geleceğim abi. Creeper var. Korkmuyorum lan sizden. Ben vallahi böyle patlatacağım. Aa, burada mı ne var? Aa! Bu da bir dakika. Burada bir maden daha var. Dur şimdi. Yani şöyle bir Allah aşağı düştüm tekrar. Kırıyor. Tam neredeydi? Aşağı düştüm bir dakika. Yine zehirlendik ya. Hı. Yine demir bulduk galiba. Tamam. Şimdi abi. Tekrardan oraya gideceğiz. Şu tarafa gitmeye çalışacağım. Allah, zombi geliyor. Enderman geliyor. Enderman de geliyor. Bir dakika abi. Enderman de geliyor. Abi gözünü seveyim. Enderman de geliyor. Vallahi zombi geliyor şu anda. İleride Enderman gördüm. Ah, gene redstone buldum. Gözünü seveyim, gene redstone buldum arkadaşlar. Abi geçen bölümde redstone bulduk. Bu bölümde redstone bulduk. yirmi bir tane redstone bulmuşuz ya. İleride red-, Enderman gördüm bu arada. Gerçekten Enderman. Aa, skeleton orada. Aa, yok, zombiymiş o. Sen orada nasıl geleceksin? He? Kaldın orada sen orada. Abicim sen orada kaldın. Ya işte orada kaldın sen. Zombi sen benim yanıma nasıl geleceksin? Sen benim yanıma nasıl geleceksin orada? Şimdi oraya ben bir, ben oraya bir Allah geldi. Dur. Ha bak bir kere buldum. Bak bir kere daha buldum. Bak kısa zombi nasıl vuruyorum görüyorsunuz değil mi?
Tamam, çok güzel. Çok güzel, çok güzel. Bu, bu, buradan bir şey, şey yapmadık şimdi. Hemen şuraya bir yol yapayım. Hı. Tamam, çok güzel abi. Şimdi şuraya da bir kıralım. Çok güzel ilerliyoruz bence. Güzel ilerliyoruz. Başka canavar var mı? Ha, şurada bir canavar var ama oradan gelmiyor galiba o da. Vallahi gerçekten gelmiyorlar. Şimdi oraya doğru aşağı düşmeyelim de bir. Enderman görmüştüm ben az önce. Ama o Enderman değil galiba. Zombi! Şimdi bir dakika, oradan değil. Hadi. Bir dakika abi. Şuradan bir geçmemiz lazım önce. Zombi sen ondan gene kaldın ya. Ben seninle başlamayacağım. Şimdi gidiyorum ben. Şuraya bir dikkatlice geçelim de bir. Ha bak gene zombiler, gene bir zombi geldi. Tamam. Sen de öldün. Çok güzel. Oo bak buradan geçmeyi başardık arkadaşlar. Buradan geçmeyi başardık. Oğlum sizden korkacak korkacak değilim lan. Abi bir tane daha geliyor. Bir tane daha geliyor. Bir tane daha geliyor abi. Bir tane daha geldi. Bir tane daha geldi, öldü. Tamam, çok güzel. Yine redstone bulduk abi. Abi böyle giderse bence redstone, redstone değil de diamond bulabiliriz artık ya. Vallahi hissediyorum. Diamond şu ana kadar sekiz tane bulduk. Daha fazla bulmak istiyorum ben artık ya. Tamam. Şöyle. Allah. Diğer canavarlar da geliyor. Yalnız ben burada kaçmak istiyorum. Gerçekten kaçacağım. Diğer canavarlar da geliyor. Mesela bir tane Creeper geldi şimdi. Geleceğim sen Creeper. Aa geliyor. Vallahi geliyor abi. Vallahi geliyor. Bir dakika. Creeper vallahi geliyor. Patlatmadan geçelim. Bir kere daha vuracağım. Bir kere daha vuracağım. Patladı. Patladı abi ama orası. He, sadece bir kere bir kere bu kere şey. Sadece şurayı kı, şurayı patlattı. Başka bir şey yapmadı. Tamam. Orayı patlattı sadece, o kadar. Ha bir de geç, bir de buraya patlatmış bir de. Tamam.
Başka ha şurada zombi var. Hem de şurada zombi. Sen bayağı vuruyorsun ha. Sen bayağı bir vuruyorsun. Sen bayağı bir vuruyorsun abi. Vuruyorsun bayağı. Başka zombi var mı diye bakıyorum da. Şu an başka zombi yok gibi. Bir anda da acıktım arkadaşlar. Nasıl oluyor bu? Hem acıkıyorum hem de madende cebelleşiyorum burada. Aa, şurada redstone var. Bir dakika. Şurada redstone var abi. Bir dakika. Canım çok azaldı bu arada. Gidip eve gitmem lazım acilen. Şu redstone... Şimdi şu redstone'ları bulduk ya. E, e, keyfimiz yerinde valla. Geçen bölümde de olduğu gibi kaç tane redstone bulduk? Bayağı fazla bulduk galiba. Aa bir dakika, skeleton var orada. Ha, şunu öldürelim. Ya o, o, o bizi öldürmeden biz onu öldürelim. Gene redstone bulduk abi ya. Ka bu bölüm kaç kere redstone bulacağız? Abi lan hayır. Öldük ama ne, neyse ki eve geldik arkadaşlar. Uyuyalım. Evet. Uyuduk abi, çok güzel. Neyse o da ölmem iyi oldu ama. Şimdi şunları koyabiliriz artık abi. Evet. Redstone'da bulduk. Evet arkadaşlar, daha fazla Minecraft P S dörtte Hardcore Survival gelmişse görüşmek üzere. Bizim arkadaşlar. Yine o madende kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki bir sonraki Hardcore Survival yeni bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kanalıma like olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
PlayStation.